Böyle öksürükler <coughs> yaratıyor bu şeyler. Ensemde kaşıntılar var. Motorluyla işaret verdi, dağısı geldi. Her zaman o motorlu işin içinde. Duvardan şimdiden gözüküyor. 5 dakika geçmedi ses çıkaralı. Bu millete siz ava çıkmalısınız be. Manyak mısınız, nesiniz? Ava çıkmalısınız be. Hepinizi bitirecekler. Korhanayı bunlar yayıyor, bunu bilmiş olun. Böyle şeytanlıklarla. Köpeklerle, kedilerle, parazitlerle, sümüklü böceklerle, her türlü parazitle, mikropla, virüsle.